Ne anlam olacak? Sırtına bilmem ne yazdırmış, onun anlamı var.
Tamam hadi devam.
Mesela biz Mesut'la gitsek fotoğrafçıya, soyunsak böyle çırılçıplak fotoğraf çektirsek bunun ne anlamı olabilir fotoğrafçı için?
E bu, bu gerçekten anlamsız bir şey olur yani.
Fotoğrafçı için ne anlamı olabilir bunun?
Bu fotoğraf ta <laughs> tahrifat anlamı olabilir. Adam mesleği bırakır lan. Okan Bayülgen ooo.
Gerçekten.
Nasıl Okan Bayülgen o değil.
Oo.
Mesut Yar o. Okan Bayülgen o. Evet ama bu Simge Fıstıkoğlu, yani Fıstık, kendisi öyle diyor kendisine.
Hayır demiyorum.
E, bu kız acayip alıp yürüyecek.
Çok tatlı ya.
Aa, teşekkür ederim.
Yani yakında onun yanına varamayacağız.
Tabii canım bakmayacak, tanımayacak bizi.
Estağfurullah.
Tanımayacak.
Aa, olur mu?
Böyle arabalardan inecek Show T V'nin önünde filan, dağılın lan diye böyle girecek içeri. Kim ulan bu, Okan mı diyecek, hadi oradan falan filan. Öyle bir kız bu.
Ya.
Çok alıp götürecek vallahi billahi.
İnşallah, İnşallah.
Ali İhsan Varol da öyle olacak.
Ali İhsan Varol gerçekten.
Oldu o zaten, o bambaşka.
O terbiyesiyle hep Tarık Akan olarak kalacak.
Evet.
Ferit.
Hep uzun boylu Ferit olacak o.
Ferit değil mi? Ferit ya.
Gelecek, yarışmayı sunacak, gidecek.
Bu kadar.
Helikopter alacak onu yarışmadan, böyle yarışma helikopter alacak, götürecek.
Oo. Ali İhsan çok güzel yaşlandı mesela. Güzel yaşlanan adamlar var. Bu adam hakikaten o şeyde e, programda arttı saçları.
Ali İhsan bir de
İnanılmaz bir adam.
bir de çok güzel ilişki kuruyor seyircisiyle.
Devam edecek. Edecek tabii ki. Çok teşekkür ederim vallahi. Mutlu oldum.
Bayılıyorum yani.
Evet.
Onlarla şahane diyaloğu var.
Evet. Ya Seher...
Oldu o zaman.
Abi bu soyadları, bu soyadları doğru değil.
Peki. Oldu madem.
Seher Seferi diye birisiyle mi konuşuyorum?
Hani misafirin iyisi.
Seher Seferi. Seher Hanım.
Alo.
Soyadınız Seferi mi?
Ee, Saferi.
Safari.
Aha, iyi geceler bu arada Okan Bey.
Safari mi? Safari miymiş soyadı?
Soyadı <laughs> Safari.
Evet, ben aslen İranlıyım da
Safari'ymiş.
Ha,
Ha Safari.
Samsun'da öğrenciyim.
İranlısın. Şimdi bizde internet kullanımı filan Safari, Google, ona gülüyorlar.
Safari, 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 Seferi hepsini yazdım.
Evet. Tamam. Seher Safari, aslen İranlısınız ve Samsun'a yerleştiniz, öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Niye?
Ee, Samsun'da öğrenciyim on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde fizyoterapi bölümünde.
Fizyoterapi. Evet.
Fizyoterapi.
Fizyoterapi çok güzel bir bölümdür.
Evet.
Evet.
Ee, ben bir sorum olacaktı.
Kime?
Hakan Bey'e.
Ne bey?
Hakan Bey'e.
Hakan Bey.
Yanlış oldu.
Hakan. Yanlış program.
Hak'tan.
Ya galiba yanlış programda.
Yanlış, yanlış program.
Hakan Esnaf'a.
<laughs>
Ha Hakan, Hakan bu Hakan.
Ha, bizim Hakan.
Şampiyon
Ha eyvallah.
Ha, aa, çok çok özür dilerim.
Hakan ya, şampiyon diyeceksin.
Çok, ya programın asıl konuğunu unuttum.
Ahmet Varanki şova katılmış gibi.
Olacak iş mi? Buyurun.
Hakan Bey iyi geceler, nasılsınız?
Açmayın sesini, açmayın. Açın tabii ki ya.
Evet.
Ee, Hakan Bey iyi geceler, nasılsınız?
Şükür.
Hakan'ın mikrofonu kapalı.
O kadar mı?
Özür dilerim Sayın Seher Safari. <laughs> Hakan'ın mikrofonunu açar mısınız lütfen? Evet.
Evet Safari.
Bu arada benim ismim Seher.
Tamam.
Seher de diyebilirsiniz yani. Ee, ben sizin Vine'ınız için aramıştım.
Yılmaz.
Vine fikri nereden çıktı? Nasıl ürettiniz onu?
Hangi Vine?
Çok beğeniyoruz. En beğendiğim Vine'ınız her gün vuruyorum guru guru guru.
Hem ben... <laughs> Ee, teşekkür ederim.
Peki.
Peki.
Ee, çok sağ olun. Beni cevaplayacak mısınız? Ya sorumun cevabını verecek misiniz?
Ee, benim benim en beğendiğim Vine'ım Emre Altuğ taklit ettiğim.
<laughs>
Aa, Hakan'ın bizim için e, yaptığı tanıtımı bir görebilir miyiz? Niye göremiyoruz ya? Ha, aa, buna ilk defa karşı yekten göremeyiz. Niye? Bravo Reyhan. Niye göremiyoruz be?
Hakan Bey.
Sadece internette, sadece internette. Peki çok özür dileriz. Benim kabahatim.
Nerede var? Ben benim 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 şeyim nerede o benim tanıtımım? Nerede? Ne yapmış benimle ilgili? Ne tanıtımı yapmış?
Ne, ne yaptın Emre Altuğ ile ilgili?
Ya e,
Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Çeşme'de bu sıcak daha da sıcak olacak klibinin taklidini yaptım.
Ha öyle mi?
Ee, soyunup su döktüm.
Aferin sana. Soyundun mu?
Evet.
Abi.
Yaşa. Yürü be!
Sendenim.
Ama o bir sonra geldiğim programda yapacağız.
Tamam, onu ben onu seyretmek istiyorum ben.
Çünkü o geleneksel sapık marangoz şenliklerinin ee, mutlaka
O klip evet.
Ya biz bu gece çok bekledik ama
mutlaka
Sen
ben
ya sapık
bekliyorsun
onun için
marangoz ya hayır
farkındayım.
geldim.
ya ya hayır bir tek yani bu, bu adamın bu adam bayılıyorum ama bir
Zaten bir o kaldı bu geceye.